Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA'daki minigun'ı göstereceğim arkadaşlar. Minigun silahı var ya şu an elimde. Arkadaşlar, minigun silahı bakın şurada. Şuraya haritaya girelim. Şuradan gidelim şöyle. Şu tarafa doğru. Kamera ters gösteriyor. Normalde sağa doğru gideceksiniz. Ama kamera sola gibi, ay sağa gibi gösteriyor. Normalde sola gideceksiniz. Neyse işte şurası var ya. Köprü gibi bir yer. İşte burası. Oraya işaretleyin. Bak şu ilgi noktası koyduğum yeri bir şurayı işaretleyin arkadaşlar. Heh, görünüyormuş. İşaretleyin bakalım. Şöyle bastık. Ben kolay olsun diye teleportlanacağım. Şöyle yukarı çıkalım. Burası askeri üs arkadaşlar. Bakın şurada da Allah kamera düştü sağa doğru. Bakın şurada da bir kapı var. Şurada bir kapı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, gördünüz. Orada bir kapı var. Haritaya bakalım o kapı neredeymiş? O kapı da buradaymış. Tam ilgi noktası koyduğum yerde. Durun bir. Heh, tamam. İşte orada. Şimdi kamerayı yine koyayım. Koyduğum yere. Evet, görünüyor. Oraya girmeniz lazım. Orası kapalı değil. Bakın açık. Oradan giriyorsunuz. Allah! Kamera niye düşüyorsun be? Allah Allah. Düşmeyeceğim. Bak böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada merdiven işareti var. Giriyorsunuz. Buradan hep çıkıyorsunuz böyle merdivenlerden. Ne oluyor be? Merdivenlerden çıkıyoruz böyle hep. Durun bir ben videoyu durdurayım çıkarken. Arkadaşlar bakın böyle 6 kat çıkıyorsunuz. 6. katta durun bir. 6. katta böyle şey var. Merdiven var. Buradan da çıkıyorsunuz. Şöyle şurada bir oda var. Giriyorsunuz. Giriyorsunuz odaya ve karşınıza bir minigun çıkıyor arkadaşlar böyle. Böyle bir minigun çıkıyor. Alıyorsunuz. Böyle alıyorsunuz, sonra böyle sıkıyorsunuz her yere. Böyle Allah sıkıyorsunuz. İsterseniz sıkıyorsunuz böyle. Çok eğlenceli arkadaşlar. Stres de atıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.